UEFA Şampiyonlar Ligi Playoff eleme turu rövanş maçında Arsenal Beşiktaş'ı bir sıfır yenerek üst üste on yedinci kez Devler Ligi'nde mücadele etmeye hak kazandı. İstanbul'da oynanan ve sıfır sıfırlık eşitlikle sonuçlanan ilk maçın ardından rakibine bir sıfır mağlup olarak Şampiyonlar Ligi'ne katılma şansını kaybeden Beşiktaş mücadelesine UEFA Avrupa Ligi'nde devam edecek. Karşılaşmanın tek golü kırk beşinci dakikada Alexis Sanchez'den geldi. Ev sahibi ekipten Debuchy de yetmiş beşinci dakikada ikinci sarı karttan kırmızı kart görerek takımını on kişi bıraktı. Karşılaşmanın ardından basın mensuplarının karşısına geçen Beşiktaş Teknik Direktörü Slaven Bilic, hayal kırıklığı yaşarken takımıyla da gurur duyduğunu ifade etti.
Büyük bir hayal kırıklığı yaşıyoruz. Diğer taraftan da takımımızla gurur duyuyoruz. Arsenal'a karşı yüz seksen dakika boyunca çok açık bir şekilde oynadık. Onlara ciddi zorluklar çıkardık. İstanbul'da biz biraz daha iyiydik. Burada onlar biraz daha iyiydi. Hiç pes etmeden mücadele ettik.